Evet. Bu caminin içini dışını boyuyoruz elhamdülillah. Güzel bir boya seçtik. Yeşil. Evet. Bu da fayans karo yaptırıyoruz. İnşallah bütün. Selamun Aleyküm. Mana mana. Mana mana ilaf inşallah. Evet, gördüğünüz gibi Rabbim nasip etti böyle bir küçük de olsa bir cami. İçinin boyasıymış, işte bu angarıydı. Efendim insanlar gölgede namaz kılsınlar. Namaz kılınacak yerde şey yoktu, sen söyle şey. Fayans yoktu, oraya fayans yaptık. Böyle babamızın hayrına, ölmüşlerimizin hayrına yaptık. İnşallah boya bittikten sonra da çekeceğiz resmini. Bem, bembeyaz güzel bir, daha değişik bir boya olacak bu. Böyle. Gel. Gel gel. Gördüğünüz gibi buranın imamı Abdülhamit. Ee, buraya bir su kuyusu yaptık. Buraya böyle bir işte ufak tefek şeyler yaptık elhamdülillah. Ama buranın tabii daha çok eksikleri var. Yani şöyle eksikleri var. Ee, gerekirse biraz genişletilmesi lazım. Bir de etraftaki şu lastikler değil de buraya bir tane mühür olursa çok yavaş gelir. Bu lazım. Abdest alma yeri, tuvalet var ama abdest alma yeri yok. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle buraları yapacağız. Çekme nerede? Burası da yine İstanbul'dan kardeşlerimize teklifte bulunduk.
Genç ve Türk'ün sonra Mehmet Erdal abimiz var. Şeyde oturuyor. Sancaktepe'de. Allah razı olsun geldi. Burada su kuyusunu şey yaptılar. Biz de caminin etrafını böyle şey yaptıktan sonra inşallah burada da böyle bir hizmet yapmış olmuş oluyor. Mahmut Hocam, Allah senden razı olsun. Vesile oldu. Gönderdi kardeşlerimiz. Yunus Emre Camii Vakfı var şeyde. Sancaktepe'de, İstanbul'da. Bunu yaptılar. E biz de bunları yaptırıyoruz. İnşallah, inşallah. Caminin etrafı da duvar olursa si on peut faire mur là aussi, ça va être. Evet, işte böyle. Yani inşallah bir şeyler olacak.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.